Merhaba Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir video paylaşacağım. Sevgili takipçilerim, oyuncu Özge Yağız'ın yeni paylaşımı sosyal medya gündeminde yankı uyandırdı. Harika fotoğraf paylaşan oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yeni görüntüsü beğeni üstüne beğeni topladı. Herkes oyuncudan gelen bu muhteşem görüntüye çok sevindi. Çünkü takipçileri geçtiğimiz günlerde şikayet üstüne şikayet yağdırmıştı oyuncunun bir gönderisine. Peki bu şikayeti neden yapmıştılar? Sevgili takipçilerimiz, Özge Yağız hayranları Özge'nin fotoğraf paylaşmamasından çok sıkıntı duyduklarını ve bu hareketin hiç doğru olmadığını söylediler. Tüm takipçileri adeta ağız ağıza verip oyuncu Özge Yağız'ı şikayet etmeye başladılar. Çünkü herkes Özge ve Gökberk'ten beraber paylaşım yapmasını istedi. En son ve en yeni Özge Gökberk Demirci paylaşımları için kanalımı izlemeye devam edin. Yeni görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.